Merhabalar sevgili izleyenler, sevgili takipçiler, abone olanlar, olmayanlar. Çokça konuşulan son zamanlarda çok sık ekranlarda da, sosyal medyada da nasıl içileceği ve ne işe yaradığı sıkça konuşulan elma sirkesini bir de biz konuşalım istedim. Bir de e, benim ağzımdan e, bilgileri dinleyin istedim. Çünkü çok uzun zamandan beri bu işe kafa yoran birisiyim. E, elma sirkesi gerçekten inanılmaz mucizevi özelliklere sahip bir gıda. E, bir fermente ürün, e, doğal fermente olan. Aynı diğer e, sirkelerde olduğu gibi üzüm sirkesi, nar sirkesi, ayva sirkesi, kavun sirkesi gibi. Siz sirkeyi nasıl içersiniz diye sormak istiyorum. E, doğrusu nedir? Elma sirkesini içelim, mutfağımıza koyalım. Günlük beslenme, e, sağlıklı yaşam diyetimizin içine koyalım. Ama bunu niçin yapalım ve nasıl yapalım? Bir kere e, detoks için, sağlıklı yaşam için o kadar çok dışarıdan kötü etkiler alıyoruz ki yediğimiz içtiklerimiz, havayla karışanlar, suda, sudan karışanlar. Bir kere e, sirke içtiğimiz zaman bu bizim kanımızı, vücudumuzdaki toksinlerimizi temizliyor. Bunu idrarla vesaireyle atmamızı sağlıyor, destek oluyor. E, toksinlerden kurtuldukça da bağışıklığımız güçleniyor. E, bağırsak sindirim sistemine çok ciddi faydası var. Bağırsaklar iyi çalışırsa bağışıklık sistemimiz güçlü olur. Bunu artık hepimiz öğrendik. Öğrenmeyenler varsa da lütfen biraz e, dikkat kesilsinler, bu konulara kulak versinler. E, elma sirkesi basit görünmekle beraber gerçekten mucizevi e, bir ürün. Salatalarınıza, çorbalarınıza, her şeyinize ekleyebilirsiniz, terbiyelere koyabilirsiniz. E, ama günde, e, her gün daha doğrusu, ya sabah ya öğle ya akşam, yemekten önce, yemekten sonra, gece yatmadan önce, sabah kalkınca, kahvaltıdan önce bu e, içme saati seçimini siz bünyenize göre, bir rahatsızlığınız olup olmamasına göre ayarlayacaksınız ya da e, daimi gittiğiniz bir doktorunuz varsa ona soracaksınız. Şimdi biz eşimle birlikte yaklaşık sekiz yıldan beri elma sirkesini hiç bırakmadan içiyoruz. Nasıl mı içiyoruz? Ee, hemen şöyle hazırlayacağım. Şimdi eğer hemen kahvaltınızı edecekseniz sabahleyin aç karnına içebilirsiniz. Hiç korkmayın. Ama hemen kahvaltı etmeyecekseniz, uyandınız birkaç bir şeyle uğraşacaksınız, birkaç saat sonra kahvaltı edeceksiniz. O zaman boş mideye elma sirkesi içmenizin çok bir anlamı yok. Elma sirkesinin birinci görevi Midedeki asiti düzenlemek. E, artık hiçbirimizin mide asidi <laughs> yeterli gelmiyor maalesef. İşte mide asidi yeterli gelmediğinde yanmalar, reflüler başlıyor. E, bunların olmaması için elma sirkesini içmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sabahları dediğim gibi kahvaltı edecekseniz kahvaltıdan hemen önce. Ne kadar? Bir yemek kaşığı. Önce öyle başlayın. Burada püf noktası işin faydaları alabilmek için düzenli kullanmak. Şimdi ben yaklaşık artık bunu iki üç kaşığa çıkarttım. Ama siz diyelim ki bir kaşıkla başlayacaksınız. Şimdi elma sirkesini şöyle bir kaşık koydum. İki kaşık da yapabilirsiniz. Yani ev yapımı elma sirkesi içiyorsanız bunu iki kaşık rahatlıkla yapabilirsiniz ki zaten ev yapımı elma sirkesinden başkasını da kesinlikle içmeyin. Marketlerden satın aldığınız o markalı sirkeleri özellikle asla içmeyin. Suyla karıştırsanız bile içmeyin. Ben o sirkeleri temizlikte kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi elma sirkemi koydum. Bir yemek kaşığı. Üzerine de su ekliyorum. Bir çay bardağına tamamlayabilirsiniz. Ama benim sirkelerim o kadar yumuşak içimli ki sert ve keskin değil, tam kararında olduğundan şu kadar su eklemem yeterli. Yarım su bardağı eklemek de yeterli. Bunu bir seferde de içebilirsiniz. Birkaç yudumda da içebilirsiniz. Böyle içtim. Şimdi şu anda videoyu çektiğim e, gün içindeki saat üç buçuk dört filan. Bugün sabah sirke içmemiştim. Şu anda karnım ne aç ne tok. İki arada birkaç saat öncesinde e, bir tane elma yemiştim. Şimdi elma sirkesini dedik ki mide asitini düzenliyor. Güzel. Mide asidi düzenlendiğinde siz daha sağlıklı ve daha rahat e, şikayetiniz olmadan beslenmeye başlıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, düzenli dediğim gibi kullanmaya başladığınızda e, tuvalet sorununuz da gidiyor. Yani kabızlığa e, güzel bir çözüm, bağırsak bakterilerine e, destek oluyor, sağlıklı bakterilere destek oluyor. Ve en önemlilerinden bir tanesi de e, detoks yaparken cildinize, saçınıza, tırnağınıza da bunlar yansımaya başlıyor. Ve zayıflama, fazla kilolar. Özellikle bel çevresi ve göbek yağlarında Yakıcı, yağ yakıcı etkisiyle elma sirkesi bunları da yakmaya başlıyor yağları ki bu arada şişelerinizin ağzını da asla açık bırakmayın. Uçar ve zamanla suya dönüşebilir. Elma sirkenizin ağzını mutlaka sıkı kapalı tutun. Dediğim gibi yağ yakıcı etkisiyle kilo vermeye de yardımcı. Siz bu elma sirkesinin etkilerini üç beş gün içip de aa, hiçbir faydasını görmedim deyip bırakırsanız tabii ki faydasını göremeyeceksiniz. Düzenli olarak kürlerinize devam edin. Bu öyle bir haftalık bir maydanoz kürü, bir haftalık bir ne bileyim brokoli kürü falan yapmak gibi bir şey değil. Bu sizin hayatınıza girecek elma sirkesi ve bunu her gün, arada bir gün unutabilirsiniz, atlayabilirsiniz, fırsatınız olmamıştır, içemeyebilirsiniz. Ama içemediğinizde salatanıza girsin, içemediğinizde çorbanıza girsin. Yaz, kış, sıcak, soğuk tüm çorbalarda kullanabilirsiniz. Hatta çorbayı pişirirken değil de sirke uçmasın diye çorbayı kaselere servis ettikten sonra birer kaşık elma sirkesini tam yemeden önce aynen mercimek çorbasına bir çeyrek limon sıkar gibi bir kaşık elma sirkesi eklemek e, inanılmaz faydalı olacaktır sizler için diye düşünüyorum. Elma sirkesinin faydalarına küçük bir ilave daha yapalım. E, kolesterolü düşürmeye, tansiyonu dengelemeye ve kan şekerini dengelemeye yardımcıdır. Sirkenin faydaları saymakla bitmez ama bu faydalardan yararlanma fırsatını da kaçırmayın derim. Sağlıklı günler dilerim.